Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Aydın Denizli Karayolu Astim Kavşağı'nda Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımına başlanan Köprülü Kavşağın temelini attı. Astim Köprülü Kavşağı temel atma törenine Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun yanı sıra Efeler Belediye Başkanı Mesut Özakcan, Karpuzlu Belediye Başkanı Tuğrul Ozan, Çine Belediye Başkanı Enver Salih Dinçer, Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay, C H P Aydın İl Başkanı Hikmet Saatçı ve çok sayıda vatandaş katıldı. Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından on iki milyona ihalesi tamamlanan Astim Köprülü Kavşağı'nın temel atma töreninde konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, otuz Mart seçimlerinden sonra bir söz vermiştik ve Aydın'ı Ege'nin parlayan yıldızı yapacağız demiştik. Bu köprülü kavşak bu yıldızlardan sadece biri olacak. Tüm Aydın halkına hayırlı olsun diye konuştu.
Merhaba, hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok değerli belediye başkanlarımız, çok değerli sanayi odası başkanımız, çok değerli Astim Organize başkanımız, yine buradan görebildiğim Şoförler Odası başkanımız ve sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, meclis üyelerimiz, değerli Aydınlılar ve bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan basın mensupları. Benim bir sözüm vardı. otuz Mart seçimlerinden sonra Aydın'ı Ege'nin, Türkiye'nin yıldızı yapacağız demiştik. İşte bugün burada temelini atacağımız Astim Köprülü Kavşağı bu yıldızlardan sadece bir tanesi. Bunu yakın zamanlarda diğer ilçelerimizde de hayata geçireceğiz. Yani şunu demek istiyorum, şimdiden Aydınlılardan özür diliyorum. Çünkü trafiği biraz sıkıştıracağız, yoğunlaşacağız. Hiçbir şey güzel olmayan bir şey kolay olmuyor. Biraz zorluk çekeceğiz ama sonucu inanın çok güzel olacak. Bizim bekleyecek hiçbir zamanımız yok. Çok hızlı yapmamız gerekiyor. Vakit kaybedemeyiz. Bize bekleyin, yapmayın diyenler oluyor. Beklemeyeceğiz, yapacağız. Biz Biz bir başkasının ne yaptığına değil, kendimizin neler yapacağına, Aydın halkının, sizlerin neler istediği bizim için önemlidir. Çünkü biliyoruz ki Aydın'ın ve Aydınlı'nın kaybedecek zamanı yok. Bu anlayıştan hareketle diyoruz ki esas olan sadece yaşamak değil, insana yakışır, onurlu yaşamaktır. Değerli Aydınlılar, bugün burada temelini atacağımız Astim Köprülü Kavşağı memleketimize, Aydın'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Tamamlandığında trafiği büyük bir ölçüde rahatlatıp kentimize vizyon kazandıracak proje toplam sekiz şeritten oluşan üç bin metre yol yapılarak halkımızın, sizlerin hizmetine sunulacak. Bu proje sadece Aydın'ımızın trafiğini rahatlatmayacak. Aynı zamanda kentin istihdamına büyük katkı sağlayan Astim'e de ulaşım kolaylığı sağlayacak. Zira biliyoruz ki bir şehrin kalkınması kolektif sinerji ile sağlanır. İşte bunun içindir de, içindir ki Büyükşehir Belediye'miz tarafından Astim Organize Sanayi Bölgemize ciddi anlamda toprak dolgu yaprak yapmak suretiyle zemininde iyileştirme yapılmıştır. Amacımız Astim'e daha fazla yatırımcının gelmesi, Astim'e daha fazla fabrika kurulmasıdır. Çünkü Astim bizim göz bebeğimizdir, organize sanayi bölgesi. Sadece Astim değil, tüm organize sanayi bölgeleri bizim göz bebeğimizdir. Mustafa Bey, oldukça büyük bir kavşak düzenlemesi yapıyoruz. Ne zaman bitireceğiz? Siz buradan bunun sözünü bizlere verebilir misiniz?
Sayın Başkanım, planlamalarımıza göre Temmuz'un on beşinde tamamen açılmış bir şekilde, en güzel şekilde teslim etmeyi düşünüyoruz biz.
Tarihi duymadım ben.
Temmuz on beş efendim.
Olmaz. Temmuz on beş çok geç Mustafa Bey. Mümkün değil. Gelin siz bunu Haziran'ın ilk haftasında bitirin.
Sayın Başkanım, Haziran'ın iki haftası olmasın da ben sizin için Haziran'ın on beşinde burayı bitirip teslim edeyim size.
Ben hiçbir zaman hiç kimseyle pazarlık yapmadım. Söz ağızdan çıktı. Söz mü?
Söz Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun memleketimize, Aydın'ımıza, organize sanayi Bölgemize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Törende yapılan konuşmaların ardından Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Astim Köprülü Kavşağın temelini attı. Törenin ardından Başkan Çerçioğlu katılımcılarla inşaat alanını inceledi.